Bir Eşitlik Ütopyası'nın bugün ilk günü. Premiere hoş geldiniz. O yüzden biraz heyecanlı olabiliriz. Şimdiden affınıza sığınıyoruz. Ben sözü çok fazla uzatmadan hemen sevgili Firdevs'e bırakacağım.
Çok teşekkür ederim. Güvenemem servetime, malıma. Ümidim yok bugüne yarına. Toprak beni de basacak bağrına. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya.
Şöyle bir baktığınızda televizyon dizilerine bir bakın. Bizi en çok etkileyen şeyler bunlar. Haberlere bakın. Bugün kadın sürekli yerlerde sürükleniyor dizilerde. Tecavüze uğruyor, dövülüyor. Sürekli neyi görüyoruz? Önümüzde ne model var? Ezilen kadın, dövülen kadın. Sevgili arkadaşlar, bizim hiç mi güzel kadın örneklerimiz yok? Hiç mi başarılı kadın örneklerimiz yok? Merve Kocabeyler, Ümmiye Koçak, Feryal Özel, Canan Dağdeviren, Türkan Saylan. Kız çocuklarımıza bunların model olması gerekirken maalesef kız çocuklarımız sürekli dayak yiyen kadın örnekleri, sürekli şiddet gören, öldürülen kadın örneklerini konuşuyor bugün. Ben şirketlerde bunun eğitimini veriyorum, e, okullarda konuşuyorum ama hep şunu görüyorum, bilmiyoruz. Toplumsal cinsiyet eşitliği nedir? Bunun farkında değiliz. Toplumsal cinsiyet herhangi bir biyolojik temele dayanmaksızın kadınlara ve erkeklere atfedilen görev ve sorumluluklar. Yani bir toplumda kadından beklenen ya da erkekten beklenen davranışlar, düşünceler, meslekler, bütün bunlar toplumsal cinsiyeti anlatıyor. Geçenlerde gene bir e, psikolog bir konferansta dinledim. Dedi ki, erkekler övünüyorlar dedi. Ben eşime yardımcı oluyorum ev işlerinde. Kim yardım eder? Evime gelen bir misafir yardım eder. Bulaşıkları koymama, sofradan bulaşık getirme, tabak getirmeme yardım eder. Psikolog dedi ki, erkek yardım etmez, paylaşmalı. Yani eşime yardım ediyorum diye daha çok dedi şey yapmayın, gaf yapmayın dedi. Eşimle paylaşıyorum demeniz lazım dedi. Çünkü siz o evde bir misafir değilsiniz.
Bebeğin beşiği çamdan, yuvarlandı düştü damdan. Bey babası gelir Şam'dan. Nenni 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 bebek.